Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Ben Milena. Bugün yine bir anahtar açılım videosuyla karşınızdayım. 377 tane anahtar var ve anahtarları beraber açacağız. Umarım yine şanslı bir açılım olur. Düzenli olarak anahtar açıyorum. O yüzden de anahtar açılım videoları belli aralıklarla gelecek. 8 turuncu cevher attı. Nunu ve William kostümü geldi. Yine açıyoruz. Kristal Gül Lux kostüm kristali geldi ve turuncu cevher geldi. 20 adet. Tekrar açtık. Seri yok. Varus 8 cevher. Bu kostümler elimizde olduğu için dönüştürdü. Tekrar açıyorum 10 defa. Yine kostüm vermedi. Ebedi Ejder Brand kostüm kristali 16 turuncu cevher gayet güzel attı. 10 defa da, 10 defa değil, bir kere açıyoruz. Düzeltiyorum. Bir defa açıyoruz. 10 anahtar bir açılım. Kozmik Gün Rakan kostüm kristali. Bu kostüm bizde olduğu için yine gümüş tozu haline geldi. Hala kostüm atmadı bu arada. 8 turuncu cevher geldi. Bu sefer <clears throat> hep bizde olan kostümlerin parçalarını atıyor. Ve bu benim hiç hoşuma gitmedi. 8 turuncu cevher verdi, yine aynı şey yaşandı. Devam ediyoruz. Hala kostüm gelmedi. Hala gelmedi. Kozmik Kılıç Master Yi de bizde var. Ah, hadi bakalım. Kostüm geldi sonunda. Sonunda bir kostüm geldi. Havai Fişek Teemo. Gayet güzel, tatlı bir kostüm. Tabii ki Teemo çoğu oyuncu tarafından sevilmeyen ama böyle gıcık etmeyi seven oyuncular tarafından da sevilen bir karakter. Güzel. Havai Fişek serisi kapalı olduğu için bu hoşuma gitti. İblis Kılıç, Tryndamere bizde var. Açmaya devam ediyorum. Bakalım ne çıkacak? Işık Fırtınası Wukong kostüm kristali. Yanılmıyorsam ışık fırtınası Wukong da kapalıydı. Aynen, bu kostüm de bizde varmış. Hemen şu gümüş tozunu da aldıktan sonra devam ediyorum. Yine kostüm çıkmadı. 8 turuncu cevher çıktı. Hemen devam ediyorum. Bir kere daha açıyoruz. Ve bakıyoruz. 16 turuncu cevher gayet güzel. Kostüm yok. <laughs> Yine yok. 16 turuncu cevher güzel. Devam ediyoruz ve kostüm geldi. Yine bir kostüm. Miss Fortune'un çok da güzel olmayan bir kostümü geldi ama olsun.
Koleksiyona sayarız. <laughs> 8 turuncu cevher. Devam ediyorum yine. Bir kere daha açıyorum. Kostüm gelmedi. 8 turuncu cevher geldi. Devam ediyorum. Bakalım ne çıkacak. Ay canavarı bizde var. 16 turuncu cevher güzel. Devam ediyorum. Yine kostüm yok. Zebani Cannon. Devam ediyorum. Bakalım. Savaş ustası Tryndamere. 8 turuncu cevher. Savaş ustası Tryndamere kapalı mı bilmiyorum. O seri sanki kapalıydı gibi geldi. 16 turuncu cevher geldi. Çok güzel. İlerliyoruz. Bayağı bir 16 turuncu cevher çıktı maşallah diyeyim, nazar değmesin. Muhabir Can'la 8 turuncu cevher. Tekrar açıyoruz ve bakıyoruz. 8 turuncu cevher. Tekrar açıyoruz. Hadi bakalım. Yine 8 turuncu cevher. Bizde olan kostümlerin parçaları gelmeye devam ediyor. Yine bir kostüm vermedi. 8 turuncu cevher. Yine aynı şekilde bizde olan kostümün parçasını vermeye devam ediyor inatla. İlham perisi sona. 8 turuncu cevher. Devam ediyorum, yine bir kostüm gelmedi. Bu kostüm de oldukça güzel ve 16 turuncu cevher çok iyi. Şimdi yine açıyorum. Hadi bir kostüm daha. Yok, çıkmadı. <laughs> 12 turuncu cevher gayet güzel. Artık 9 kere daha açabileceğim. Açmaya devam ediyorum. 8 turuncu cevher Guardian Karma bizde olduğu için gümüş tozuna dönüştü. Açmaya devam ediyorum. Sörfçü Singed 8 turuncu cevher açmaya devam ediyoruz ve kostüm geldi sonunda. Bakalım nasıl bir kostüm geldi. Vex çok güzel. Bu kostüme bayılıyorum. Harika bir kostüm geldi. <laughs> Cadı Vex. 8 turuncu cevher. Gümüş tozunu alıyorum. Tekrar açmaya devam ediyorum. Çok az anahtarım kaldı. Yine bizde olan kostüm. 5 defa daha açacağım artık arkadaşlar. Yine bir kostüm geldi. 4. kostüm çıktı. Ve yine bir havai fişek serisinden Jinx, harika. Harika. Bayıldım bu açılıma. Çok fazla da açılım yapmadım. 40 açılıma denk geliyordu yanılmıyorsam. Hatta 40'tan da az bir açılımda 4 kostümün çıkması beni çok mutlu etti. Tabii ki bu kostüm bizde olduğu için %60 gümüş tozuna dönüştürdü. Hemen devam ediyorum artık.
3 açılım kaldı. Yanılmıyorsam yıldız muhafızı Ahri bizde var. O yüzden dönüştü. Artık evet 3 tane açılım daha yapacağım. 8 turuncu cevher. Hadi bakalım son 2. Son 2'de neler çıkacak heyecanla bekliyoruz. 8 turuncu cevher, bu kostümle gayet güzel zihin harekatçısı Z. Devam ediyorum ve artık son açılım. Fırtına Jan'la 8 turuncu cevher. Bence gayet güzel bir açılımdı. Yine güzel bir açılım yaptık ve turuncu özlerimiz de çok güzel birikmeye devam ediyor. Bu turuncu özleri biriktireceğiz ve güzel bir kostüm geldiği zaman da alacağız. Video buraya kadardı. İzleyen herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.